Gelin şimdi de açıortay teoremini ifade ve ispat edelim. Bildiğiniz gibi açıortay teoremi, tabii iç açıortay teoreminden bahsedeceğiz. İç açıortay teoremi bir üçgenin herhangi bir açıortayı karşı kenarı komşu kenarlar oranında böler der. Örneğin ABC üçgenimi aldım. B açısının açıortayını çizelim. Karşı kenarı kestiği noktayı işaretleyelim. Hemen açıortay aracımı alacağım elime. Açıortay şuradaydı. Aldım. A noktasına, B noktasına ve C noktasına tıklayaraktan iç açıortayı çizmiş oldum. Dış açıortayı da çizecek olsaydım şeylere tıklayacaktım, kenarlara tıklayacaktım. Neyse, şu noktayı yani açıortayımız olan F nesnesiyle B kenar nesnesini kesiştireceğim. Kesiştiri elime aldım. B nesnesine tıkladım ve de F nesnesine tıkladım. Böylece kesim noktası D noktası oluştu. Şimdi aslı varsa işte DA uzunluğunun DC uzunluğuna oranı A'ya komşu olan ilk söylediğimiz köşenin C kenarının uzunluğunun A kenarının uzunluğuna oranı aynıymış. Bakalım doğru mu? Hemen bunu anlamak için bilgisayar bize rapor versin ve raporu da metin, ABC metin nesnesini kullanaraktan yazdıralım. ABC metin nesnesini tıkladım. Bu biliyorsunuz metin artı bir takım hesaplamaların sonuçlarını da görüntülemek için gene bundan faydalanırız. Neyse, uygun bir yere, mesela şurada olsun raporlama. Tıkladım. Metin ifadesinde önce neyi neye oranı olduğunu anlamak için onları yazalım. İşte <clears throat> DA'nın DC'ye oranı diyeceğim. DA slash yani bölü DC eşittir diyelim. DA'nın DC'ye uzunlukları oranını bulmak için, bilgisayara buldurmak için daha doğrusu D'nin A'ya uzaklığının D'nin C'ye uzaklığına oranlayacağım. Onun için araçlar menüsünde olmayan ama komut olarak uzaklık komutunu kullanacağım. Bunu da raporlamak için nesneler yardımıyla yapacağım. Nesneler kutusuna tıklayacağım ve oraya tabi burada uzaklık, DA uzaklığı, DC uzaklığı nesne olarak burada bulunmadığından dolayı ben oraya komutumu yazmak için boş kutu kullanaraktan elle yazacağım. Boş kutuyu tıkladım. Oraya yazıyorum. Uzaklık aç parantez. Neyin neye uzaklığı? D'nin A'ya uzaklığı. D nesnesi virgül A nesnesi. Kapa parantez. Bölü <clears throat> bölme işlemi slash işlemiyle oluyor. Tabi uzaklık aslında bir komut yani. Yoksa kendi kafama göre yazmadım oraya. Aynı şekilde uzaklık komutunu bir daha kullanacağım. Uzaklık aç parantez. D'nin C'ye olan uzaklığı. D virgül C. Yani D noktasının C noktasına olan uzaklığı. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Böylece DA'nın DC uzaklığı 0,52 gibi bir değer çıktı. Acaba bu uzaklık, pardon bu oran C'nin A'ya oranı mı? Onu anlamak istiyorum. İster bu metne ilave edebilirim onu. İstersen ayrı bir metinde açabilirim. Ayrı bir metin açalım. Yine ABC'yi aldım. Onu da birazcık alt tarafta görünsün isteyelim. Buraya da C bölü A, yani C kenar uzunluğunun A kenar uzunluğuna oranını yazdıracağım. Gene nesnelere tıklayacağım. Burada uzaklık falan demeye gerek yok. Çünkü Geogebra bu kenarları birer ad olarak, nesne adı olarak C ve A'yı verdi. İşte C dediğimiz burada 7.67, A kenar uzunluğu da 14.63. Neyse bunları biz elle gidip de yazmayacağız. Burada nesnelerden seçerek nesneler C nesnesini şuradan arayıp bulalım. İşte C burada. Sonra pardon, şuraya geliyorum. Boş kutuda nesneler. Ha, aslında oradan seçmeye gerek yok. C ve A zaten belli. Hemen burada işi uzatmadan C bölü A yazalım.
C bölü A dedim. Yani C nesnesinin uzunluğunun A nesnesinin olan uzunluğunun oranı. Tamam dedim. Bakınız DA'nın DC oranında 0,52 çıktı. C'nin A'ya olan oranında 0,52 çıktı. Acaba tesadüf mü? Gene deneyelim. Değiştirelim şunu şöyle. Bakınız her konumda oranlar değişiyor ama iki oranda aynı değeri buluyor. Hep DA'nın DC oranı, C'nin A'ya oranı hep aynı çıkıyor. Dolayısıyla böylece iç açıortay teoremini de ispatlamış olduk. Hatta daha güzel görünmesi için bunlarda birazcık rötuşlamalar yapabiliriz. Örneğin biraz puntosunu büyütelim. Sağ tuş tıkladım. Özellikler dedim ve metin ekranına geldim, seçeneğine geldim daha doğrusu. Ve buradan birazcık küçülmüş bu orta diyelim. Hatta koyu olsun. Hatta yatık da olsun yani. Ve de rengi de ne bileyim ben mavi bir renk olsun. Şöyle bir renk olsun diyelim. Kapatayım. Aynı şekilde bunu da öyle yapalım. Özellikler dedim. Ve buradan metne geldim. Metnin büyüklüğünü işte orta boy olsun, koyu olsun, yatık olsun, yani italik olsun. Ve de rengi de gene aynı renk olsun veya farklı olabilir. Çok önemli değil. Ve böylece işte iç açıortay teoreminin ispatını da yapmış olduk.